Merhaba arkadaşlar, Gaming Vizyon'a lan kanalın adını unuttum. Aa! Neyse.
Bekle şimdi.
Ne?
Ben söyleyeceğim, bir dakika, mesaj da atmıştım.
Ya abi.
Nerede? Hı, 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 hı. Ama çok mesaj atmışım, çocuk hiçbirinde yok. Arıyorum. Rod, Rod.
Ha, Rodrig Gayming. Evet. Tamam, aklıma geldi şimdi. Bayağıdır video koymadığımız için tabii. <clears throat> Rodrig Gayming ile Minecraft oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün kale yapıyoruz. Yanımdaki de Alp.
Merhaba.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34.
Şuraya da.
Kale bundan olacak. Neydi? Kırık taş duvarından olacak. Tamam. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 1, 2, 3, 4, 5,
Tolu nereden benim işim bitti, yardım edeyim.
2, 3, 4, ne? 1, 2, ya dur. Beyin patlaması yaşıyorum abi burada.
Kaç blok olacak? Yani burada.
Bir dakika. Abi orayı dur. Ha, geldim. Ne? Ay, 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 ay. Ha şimdi. Şurası abi 10'a 10'luk bir kare, tamam mı?
Hı.
2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Ne? Buraya mı koyuyorum? 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ha tamam. Abi buradan başlıyorsun. 44 kare olacak karşıya kadar.
İkili ikili.
Yo hayır, sen tekli koy. İkiliyi sonra duvar yaparak yaparız. Duvar yaparken yaparız yani. Şu anda 2'den başlayacaksın abi.
Sen şuradan devam et abi.
Böyle gideceğim yani.
Ha tamam.
Kaç blok?
34 blok abi. Dur.
Şu bir. Bir.
Dur. Ha tamam. 34 blok yap abi. Burası da böyle olacak.
Bir dakika, yanlış saydım. Bir.
Yani böyle. Burasını kır. Tamam. Buraya 1 4 5 6 7. Ha hayır. Abi o ne? 10'a 10 kare dedim ya.
Hı hı.
O 8 abi. 8'e 8'lik bir kare. Hatta şu gidip
Kaç olacaktı ya? Ha, 34 olacaktı değil mi?
34 abi.
Ola ben fazla yaptım sanırım. Yani uğraşıyorum. Buradan dümdüz yürü. Ağaçlara. <laughs>
Aa tamam olmuş lan. Oğlum ne oluyor? 8 sandım birden.
5 blok fazla koymuş.
Çüş. Neyse. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Bunun tabanı kum mu olacak?
2 3 4. Onu sonra hallederiz. 1 2 3 4. Tamam. 10'a 10 Alp. Yanlış şey yapma, 10'a 10.
Bilmiyorum sadece.
2 3 4 5 6 dur. 1 2 3 5 6 7 8 9 10 2. Abi çıksana şuradan. Ay. Alp ya abi.
Kaç kare yaptığımı da bilmiyorum zaten. Dur bakayım. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Şimdi şuraya yapayım bir dakika. 1, 2, dur. 1. Dur bir dakika. Şunları bir kıralım. Sen buraya kaç blok yaptın Alp?
İşte karşıya göre.
Yani 34 blok yaptığına emin misin?
Sen bir blok fazla koydun buraya.
Dur bir dakika dur.
Neden abi?
1, 2, 3, 4, 5, 8.
Ya bir blok geride. Ha, tamam. Abi bir blok daha fazla olacak. Karşıya göre.
2 tane daha blok koy abi oraya. Tamam, şimdi bu taraftan blok geldi. İlk, dur 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10.
Abi
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
bunun içinde yaşayacağız.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ama manyak mısın 10?
Kalemizi yaptım ben.
Alp.
Ben mutlu mesut yaşıyorum.
<laughs> Alp ya abi. Berbat. 1, 2, 3, 4. Çocuklarımızın geleceğini de düşünüyorum diye bir iğrençlik yapayım. <laughs> Şimdi bu kale yine 10 katlı mı olsun? 10'a 10 çünkü.
Hiçbir fikrim yok.
Bu yeter mi yani? 10 blok çık abi.
Bilmiyorum ki.
Bir blok daha mı fazla yaptım ben?
Dur ben getirince. Evet, bir blok fazla.
Aa!
Yok lan, ben bir blok aşağıdan gelmişim herhalde. Ya manyağım ben ya. Bir dakika dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Of 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. O blok fazla. Atlıyorum. Atlıyorum ay. Ah! Ah. Canım acıdı.
Gel bak.
Adam gebere bağladı. Çünkü daha muz, muz, muz. İyi tamam hadi. Lan içeride kaldım. Hapsettiler.
Nasıl yani? Bu taraflardan da mı yapalım?
Yo, şimdi buraya 10 kat çıkacağız.
Tamam. Malzeme yetecek mi?
Yetmeyecek abi.
Malzemeden çalalım bence.
Nasıl yani abi?
Neyse.
Yarısını yapmayalım. Ya da ya olmadığı yerde bırakalım abi. Öyle kale.
O zaman hiçbir şey olmaz.
Tabii.
Aha bitti. Tamam, bu duvar bitti.
Abi bir şuraya kıramadım mı ya Allah'ım. <laughs> Abi. Ah. Bende daha çok var abi. Gel atayım.
Nasıl geleyim?
Ya da dur şurası bitsin ben geleyim bekle.
Gelen.
Ah.
Tamam.
Kaç dakika oldu? 12 dakika. Arkadaşlar 20 dakikada keseceğim videoyu.
20 dakikayı da kesmemin nedeni bu bir inşaat videosu. Canınız sıkılmasın anlamında. Ve yüklemesi gerçekten çok zor oluyor. Öyle lanet bir şey.
Ben ne?
Yok bir şey abi. Şimdi karşı duvar.
<laughs> Orası niye öyle oldu?
Neresi abi?
Malzemeden çaldık. Evet arkadaşlar.
Yalnız bir şey soracağım. Burayı yani içine basabilmek için ne yapacağız ki? Bundan yapsak abi bu garip görünüyor. Şuna baksana. Bir dakika bekle.
Ne? Aa!
Bu olmaz. Neyse buraya taş yapalım olmadı.
Nereye?
Ya Alp. Sen düşüyor musun, atlıyor musun?
<laughs> Düşüyorum.
Ya ben kazacaktım ya seninkini. <laughs> Neyse oraya sorun değil.
<laughs> Burası pencere mi?
Lan oğlum oraya sen mi kazdın? Ne yaptın abi?
<laughs> Yo.
Ya! Oy.
Emre.
Ay. Kır onları Alp.
Alp. Tahta var mı?
Güzel oldu. Üste kal. Ah.
Bayağı tahta ver ama. Kapı yapacak kadar. Oha. Bu bir tarafa yetmez artık.
Başka yok, onu da sen verdin zaten.
Ya yine mi ben kazacağım? İyi kazayım. Hadi kazayım, hadi kazayım. Ya.
Bende balta yok. Bende balta yok.
Alp abi sen devam et. Karşıdan karşıya şimdi duvar çek.
10 bloktu değil mi?
Ha evet tamam.
Ha, duvar duvar.
Bunu yap bunu. Gel gel gel. Alp buraya gel. Buraya gel Alp. Buraya gel. 10 blok.
Onu yapacağım ben, merak etme.
10 blok yukarı çık abi, yap. Ben de
Şu en alttaki de sayılıyor mu o blok içinde? Yoksa ondan sonra mı yapacağız 1 2?
en alt sayılıyor abi.
O zaman 2 3 4 5 6 7 8 9 10 mu?
Şunu da evet arkadaşlar, bazen bir blok kurtarmayabiliyor tabi. Bir tane blok için yaptıklarımıza bak ya.
Var ya, küfür edeceğim, çok sinirlendim.
Lan. Sen de benim halime bak ya.
Ne oldu?
Yok abi. Boş ver, bir şey yok. Buradan da yiyelim biraz.
Ne?
Ha?
Ne? Ne oluyor? Düşerek öleceğim.
Eminsin değil mi abi bunun 10 blok olduğundan?
Vallahi yanında 10 blok daha çıktı mı aynısıydı bilmiyorum.
Bir de ben çıkayım dur.
Bir de sen sor.
Ah. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam abi 10 blok. Yani ikimiz de saydık. Yanlış çıkmadığına göre.
Düşe düşe armorlarım canlar gitti.
Harbiden abi onları çıkartsak ya.
Daha çok can gitti benim. Bir de şeyi bulmamız gerekiyor. Ha o.
Oh yeah, şu görüntüye bak ya. Ay kurban olurum ben size.
Sakın alma.
Görüntünüze kurban olurum. Allah'ım. Böyle güzel bir görüntü yok Alp. Atla bakalım aşağı ne olacak. Harbiden ha.
Evet. Oyunum gitti.
O zaman itemlerini alayım vereyim gari. Adam atladı. <laughs> Huya.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Alp hapşırınca neden özür diliyorsun?
Videodasın çünkü.
Hı. Ay gereksiz.
Neymiş Emrehan? Zırhsız atlamayacakmışsın aşağı.
Ha, altı üstü 10 bloktan düştün. Sen önceden de zıplıyorsun, zırt pırt düşüyorsun. Sen ondan öldün. Ay konuşamadım.
Oğlum armorla 2,5 kalp gidiyor zaten. Hop ben şuraya atlayayım. Ya.
Ya Alp çıksana abi. Oh.
Ya.
<laughs> Ay. Tamam hadi şuradan devam.
Başka kalmadı benim.
Ne?
Taş var mı sende?
Abi elinde hala var.
Kasacağız mı mecbur? Yok.
Şurayı da doldursaydım keşke.
Kaç tane var abi elinde?
Hiç.
Ya abi elindeki ne o zaman?
Ya elimde bir şey yok. Ben şu an kıpırdamıyor muyum?
Hayır, kıpırdıyorsun. Sadece elinde bu kullandığımız taşlarla geziyorsun.
Yok.
Al işte. O ne?
Yok abi. Kıpırdamıyorum.
Al işte.
Öyleyse de.
Ha, bir tane varmış zaten abi, uğraştırdığın şeye bak milleti.
Ha.
<laughs>
Niye bende gözükmüyordu bilmiyorum.
Hadi, hadi. Aa. Bende var hala da abi, sen taş kaz olmadı.
Baltaları aldım. Oraya.
Şunu al sen. Bunu da al. Öne attım bak.
Sonra deme bana kıracak bir şey yok diye.
Affedersiniz. Abi ah, ben kendime yaparım, sen kafana göre takıl. Sen bize taş kaz. Niye bu kadar kasıyor böyle ya? <coughs> Ay. Aman. I'm sorry, I'm left. Za.
Çabuk özür dile falan.
Çabuk özür dilerim. Ha? Şimdi öyle olduk. Demek. Abi bu kulelere village.
Ben durup dururken canım gidiyor ya.
Alp. Abi bu kulelerin en üst taraflarına village yerleştirip bunu Pamuk Prenses veya Rapunzel diye birine yedirtebilir miyiz sence?
Denemekte fayda.
<laughs> Ama güzel fikir ha. Rapunzel at saçlarını.
Ben evime gidiyorum. Aa, ineklerimize bakalım. Aa, büyümüşler.
Oh yeah. Çiftleştir, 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 çiftleştir.
Annesiyle çocuğunu çiftleştireceğim. Duydun mu?
Duymadım. Öldürdün değil mi?
Yo, ben kazıyorum şu an, taş kazıyorum.
Alp kanki geçmiş olsun.
Balta sadece zaten. Ne oldu?
Tahta kazmayla kazacağım abi.
<laughs> Dedim sana.
Yazık bana. Go. <clears throat> Abi of, ayarlar. Video ayarları.
Benim bilgisayar yeni coştu.
Abi ben görüş mesafesini geri küçücüğe aldım. Öbür türlü oynanmıyor. Oha, ben kaç kat çıktım ki buraya?
Sakin bilgisayar.
Şöyle.
Taş da kazmak zorundayım.
Şöyle kırıldı mı?
Hı hı. Diamond var da yani harcama gerek yok.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
More. More.
Ha, bir kat eksik yapmışız. Ya benim de burada cipslerim var. Video çekiyorum diye yiyemiyorum. Ay, çok acıktı, gözümün önünde duruyorlar.
Aa, benim de var. Ben yiyeceğim.
Ben de yerim o zaman. <laughs> Alp yanına TP'ler misin abi? Alp.
Evime hoş geldin.
Lan çıkış neredeydi? Burada mı? Hah. Time set yapmadık mı? Burası bizim normal evimiz.
Oğlum TP'le diyorum, ben gidiyorum.
Abi TP'leniyorum çünkü evin yanındasın.
Vay, beni kullanıyorsun.
Ya hani birazcık.
Gitmişken o zaman bana bir chest getireceksin çünkü kırıldı.
O kadar eşyayı nereden bulduk derseniz videodan önce de oynuyorduk.
Bizim geçmişimiz bu.
Al sen de bunları. Hediyem olsun.
Pickaxe'in var mı? Yaptın mı? Hı, yapmış.
Ben de kazacağım abi. Ama bunları bir dönüştürelim.
Ay kasıyor, kasma.
Kaç tane çıkıyor merak ettim.
Şu yataklar da hiçbir şey yaramadı ha.
Evet arkadaşlar, 28 dakika olmuş.
Ne yatıyoruz ne bir şey yapıyoruz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lafı uzatmadan kesiyorum.